Evren bize garip geliyorsa, bunun nedeni çoğu zaman alışık olmadığımız fizik kurallarıdır. Ama bu gariplikler sadece uzayda değil. Dünyada da fizik kurallarının farklıymış gibi göründüğü yerler var. Şu anda ekranda gördüğünüz yer, okyanusun binlerce metre derinliği. Bu görüntüde gördüğünüz şey bir göl değil. Ama ilk bakışta öyle gibi duruyor. Suyun içinde ayrı bir su varmış hissi oluşuyor. Bilim insanları buna brine pool, yani aşırı tuzlu su havuzu diyor. Normal deniz suyu yaklaşık %3,5 tuz içerir. Ancak burada bulunan su bunun birkaç katı daha tuzludur. Bu kadar tuzlu olduğu için yoğunluğu normal deniz suyundan çok daha fazladır ve fiziksel olarak daha ağırdır. Bu nedenle üstteki deniz suyuyla karışmaz. Tıpkı yağ ile suyun birbirine karışmaması gibi burada da iki farklı su tabakası oluşur. Ortaya çıkan bu net sınır suyun içinde başka bir su varmış gibi görünmesine neden olur. Bu havuzlar canlılar için son derece tehlikelidir. İçine giren balıklar oksijenin çok düşük olması ve aşırı tuz nedeniyle çok kısa sürede hayatını kaybeder. Bazı bölgelerde bu su metan veya hidrojen sülfür gibi zehirli gazlar da içerebilir. Bu yüzden bilim insanları bu alanlara bazen ölüm havuzları adını verir. Ancak bu durum bir gizem değildir. Bir kapı ya da bilinmeyen bir dünyada değildir. Tamamen fizik ve kimya yasalarıyla açıklanır. Yoğunluk farkı, tuz oranı ve çevresel koşullar bu görüntüyü oluşturur. Yani ekranda gördüğünüz şey bir göl değil ama dünya üzerindeki en uç ve en sıra dışı fizik ortamlarından biridir.